Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Bugün sizinle bir challenge yapacağız.
Ta- Bu, bu challenge'da tabii ki içi taş kağıt makas kaybeden bu içeceklerin hepsini karıştırıp kendi bardağında içecek.
Abi, İçeceklerim. Evet. Bugün çok heyecanlıyız. Bu arada öncelikle yeni yılınız kutlu olsun.
Evet, yeni yılınız kutlu olsun.
Evet, şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler dilerim. Evet, ilk olarak taş kağıt makas yapacağız.
Taş kağıt makas oynuyoruz.
Ama ilk önce içeceğimizi seçelim. Sence hangisi olsun?
Evet.
Bence şu kido olsun.
Ben ben bu kido ve, ve bu kido.
Hayır, Doruk öyle seçilmiyor.
Nasıl?
Şu kido, kido için pipetini alalım.
Allah.
Şimdi kaybeden, kaybeden bunu bardağına getirir. Evet, başla.
Hey.
Tay, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ey, ve ilk olarak Doruk bardağına gidiyor.
Bu benim bardağıma. Ben ben gönderirim, ben gönderirim. Ben dökeceksin. Yarısını dök yeter. Yeter yeter.
Evet, döküldü.
Hayır hayır hayır.
Evet, şimdi ikinci olarak Frutti Extra.
Şimdi. Aa, ben isterim.
İstemem diye bir şey yok. Şimdi şunu, şunu şuraya koyalım. Şu e, şey içeceklerimizi öne koyalım biraz. Tamam. Şimdi taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Eee!
Aa!
Ya ver Doruk.
Ben koyarım, ben koyarım, ben koyarım, ben koyarım.
Ya Doruk ver şunu. Şimdi ikinci olarak şimdi bunu koyuyoruz. Doruk koymak ister misin?
Annen de yönetmen mi?
Evet.
Şu an Fruit Extra'ya Doruk'un şeyine göre koyuyoruz. Evet buzlu kido bunun karışımı iğrenç olacak herhalde. Şu an çok değişik görünüyor.
Yo, aynı görünüyor.
Dur o zaman biraz daha koyalım.
Yeter.
Al.
Teşekkürler.
Ne ciddiye aldın ya.
Ya ne?
İçeceğimiz muzlu muzlu kido.
Evet bar şeyi nerede?
Şimdi muzlu kidomuzu açtık.
Evet. Şimdi taş kağıt makas.
Ve böyle koyuyoruz. Taş, kağıt, makas.
Ve bunu doğru ben koyacağım. Şimdi bunu kendime koyuyorum. Tamam.
Yeter.
Evet, şimdi Doruk seçiyor.
Hmm, bence bu mey meyve karışımı kapışan.
Capri Sun. Pipetini koy.
Yok açılmaz.
Aç şimdi koy.
Ha, tamam açıldı.
Tamam.
Doruk bu sana gelirse çok iğrenç olur.
Şu bulaşıkları bir yıka ya.
Bu arada hepsini içmek zorundayız.
Hala konuşuyor musun? Kafan çalışmıyor mu ya?
Tamam. Ay.
Ha?
Şimdi evet koy.
Koyuyorum pipeti.
Hadi pipet koy lan pipeti koy. Lan koy.
Hayır.
Evet arkadaşlar bir sorunla karşılaştık. Arkadaşımızın çok beceriksizliği yüzünden.
Bir dakika dur. Dur. Dur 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 dur. Tamam yılbaşı çekimlerinde bunu takın. Esprili olsun.
Tövbe estağfurullah ben takmayacağım.
Tak sen de.
Ben de.
Yani şu an video devam ediyor mu?
Ne diyor?
Ve şimdi Capri-Sun için yapacağız.
Evet şimdi Capri Sun. Evet.
Taş, kağıt, makas.
Ne, ne var ne?
Ve Capri Sun da Doruk'a gidiyor.
Tamamdır.
Doruk çok iğrenç görünüyor. Tamam yeter be. Ve Capri Sun'ı hadi biraz daha koy.
Da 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 da.
Koy şuraya.
Bunu almalısın.
Ne?
Çorba malzemesi.
Şimdi devam ediyoruz. Şimdi seçtiğimiz olan Cool Lime. Evet. Cool Lime.
Ay.
Cool Lime aç- açalım.
Tamamdır.
Cool Lime içmek istemiyorum tabii ki de.
Öbür tarafa çevireceğiz.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Hayır. Ben koy.
Tek tek.
Cool Lime'ı koyuyorum. Muzlu kişi de Cool Lime içmek istemiyorum. Bu ne abi? Senden fazla oldu bu arada. Sana da biraz frutti koyacağım. Evet, Cool Lime koyuyoruz. Evet, şimdi sırada
O anahtar bana lazım aşağı ineceğim.
Montumun cebindedir o zaman.
Uludağ. Ulu ulu çok ulu çok çok ulu. Ee, şu an açılıyor. Uludağ limonata.
Taş, kağıt, makas.
Evet Uludağ limonata doğru gidiyor.
Basmayı.
Çok iğrenç bir karışım. Koy koy daha da koy. Tamam yeter yeter. Bunları içeceğiz Doruk.
İç iğrenç oldu. Ee,
Tamam buluruz ya. Allah Allah.
Evet şimdi iki, son iki tane kaldı.
Şimdi Ice tea.
Birisi Didi Bergamotlu. Birisi Ice şeftali.
Ice.
Ice şeftali koy.
Hayır hayır dedin onun.
Didi Bergamot çayını seçiyoruz.
Ve açıyorum ben.
Sen açabilecek misin Doruk?
Açabiliyorum ben.
Ve açtık. Acaba bu kime gelecek?
Ha. Taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hayır! Hayır bergamot çayı. Bergamot çayı arkadaşlar bu Didi bergamot ne, neyse. Allah kahretsin.
Ne bunlar karıştırıp içiyorlar mı?
Evet.
Çok iğrenç oldu gerçekten.
Hadi hadi aşağı aşağı ineceğim.
Ve son olarak
Son olarak
Ice tea şeftali.
Evet, Ice şeftali. Şimdi taş kağıt makasla
Yok ben
Hı?
son içeceğimiz.
Bekleyin ben açayım.
İstiyor musun?
Yok ben Doruk'u bana
Benim midem bulanıyor biraz.
Evet şimdi açılıyor.
Bu konuda
Şimdi açılıyor.
ben ben
Ya açıldı.
Niye o zaman böyle söylüyorsun?
Ve
Ee,
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
şimdi taş kağıt makas başlıyor.
Kendine mi yaptın?
Taş kağıt makas.
Yok beni düşünüp bana yaptıysan gerek yok anlamında söyleyecek.
ve bu kadar kötü bir karışımın olduğunu söylüyorum. Bergamot.
Eminim ki o anlamda söylüyor.
<laughs> ya doğuya. Hey.
<laughs> Biraz da ona koydum.
Tamam. Şimdi.
Şimdi biraz sonra içeceğiz. Evet şimdi karışımlarımızı içme zamanı. Çok iğrenç.
Evet.
Benim de bergamot çayı var arkadaşlar.
Evet.
Yani bergamot çayının ne kadar kötü olduğuna bakayım. Bakın bergamot çayı hiç kimse içmez. Arkadaş içti. İyi mi?
Aa, evet.
Çok mu güzel?
İstersen sen de bir dene.
Yüce.
Hayır ben bunları içeceğim.
Oradaki pantolonun cebine baksana.
Arkadaşlar bismillah. Iy, iğrenç kokuyor. Sakız gibi kokuyor. Baksana canım. Sakız gibi kokuyor. Oo güzelmiş lan.
Evet bu da güzel. Oha arkadaşlar karışımlar çok güzel. Siz de bir gün bunlardan yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi bitirelim. Tek atacağız şimdi bunları.
Acı oldu.
Ha senin de frutti var da.
Aa. Lan ben bunu içemeyeceğim.
İçeceksin. Mecbur.
İçemeyeceğim. Bir yudum içtim.
Tamam içmeyin şekerli şey.
Tamam. Ee, şimdi ee, kanalımızı videomuzu izledi, izlerseniz çok mutlu oluruz. Şunu da döksene Doruk. Doruk şunu da dök. İğrenç bunun tadı.
Selamlar.
Lan ne yapıyorum? Evet videomuzdaki içeceklerimiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ve like atmayı unutmayın.
Hı hı. E, Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Böyle videoların gelmesi için like atın ve abone olun. Bu sefer e, 31 abone olduk. Çok mutlu duruyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Abone olun. Abone olursan adamsın lan.